Evet çocuklar, bugün heyecan verici bir konuyla karşınızdayız. Güneş sistemindeki iki ilginç gezegeni keşfetmeye hazır mısınız? Bugün Merkür ve Venüs'ü öğreneceğiz. Haydi, güzel bilgilerle dolu bu uzay macerasına başlayalım. Merkür, Güneş sistemindeki en küçük gezegenlerden biridir. Adını Antik Roma mitolojisindeki haberci tanrı olan Merkür'den almıştır. Merkür, Güneş'e olan yakınlığı nedeniyle çok sıcak bir gezegendir. Bir gün, yani Merkür'ün bir tam tur atması, sadece seksen sekiz dünya günü sürer. Ama bir gün burada çok uzun, çünkü Güneş'e olan yakınlığı nedeniyle günleri kısa geçer. Aynı zamanda bu gezegen çok hızlı döner, bu yüzden bir günün bir yılı tamamlaması çok kısa sürer. Merkür'ün yüzeyi kayalık ve çorak bir şekilde kaplıdır. Ayrıca gündüzleri çok sıcak olabilir. Çünkü Güneş'e yaklaştığı zaman sıcaklıklar çok yükselir. Ancak gece olduğunda Merkür çok hızlı bir şekilde soğur ve çok soğuk olabilir. Bu küçük gezegenin yüzeyi çukurlar, vadiler ve dağlarla doludur. Ayrıca Merkür üzerinde tuhaf izler de bulunabilir. Çünkü manyetik alanı zayıf olduğu için güneş rüzgarından etkilenir. Merkür, Güneş sistemindeki diğer gezegenlerden farklı bir şekilde döner ve bu nedenle birçok ilginç özelliğe sahiptir. Ancak bu küçük gezegenin sıcaklıkları ve diğer zorlukları nedeniyle insanlar için yaşamaya uygun bir yer değildir. Şimdi Venüs'e geçelim. Venüs, Güneş sistemindeki ikinci gezegen ve komşu gezegenimizdir. Adını Antik Roma mitolojisinde aşk ve güzellik tanrıçası olan Venüs'ten almıştır. Venüs, Merkür'den biraz daha büyük ama birçok benzersiz özelliği var. En dikkat çekici özelliklerinden biri, kalın bir bulut tabakasına sahip olmasıdır. Bu bulutlar gezegenin yüzeyini örttüğü için Venüs'ün yüzeyini direkt olarak görmek zordur. Bu gezegen aynı zamanda çok sıcak bir yerdir. Yüzey sıcaklıkları oldukça yüksektir çünkü atmosferinde sera etkisi nedeniyle sıcaklık çok fazla artar. Bu durum, Venüs'ü Güneş sistemindeki en sıcak gezegenlerden biri yapar. Venüs, Güneş etrafında dönme süresiyle ilginçtir. Bir Venüs günü, yani gezegenin kendi etrafında dönme süresi, bir Venüs yılından daha uzundur. Ancak bir Venüs yılı, yani Güneş etrafında dönme süresi, bir dünya yılından biraz daha kısadır. Venüs'ün yüzeyi dağlar, çukurlar ve volkanlarla doludur. Ayrıca, bu gezegenin manyetik alanı zayıftır ve güneş rüzgarının etkisi altında kalır. Venüs, yaşam için uygun olmayan zorlu bir ortama sahip olsa da, bu gezegeni daha iyi anlamak için uzay araştırmaları devam etmektedir. İşte bu kadar çocuklar. Merkür ve Venüs'ü keşfetmek harikaydı, değil mi? Her biri kendi benzersiz özelliklere sahip ama birbirinden farklı ve ilginç gezegenler. Güneş sistemindeki diğer gezegenlere de göz atmak için burada olacağımızı unutmayın. Uzay keşifleriyle dolu bir gelecek sizi bekliyor.